Hepinize merhaba. Şaka.
Hayır öyle değil.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanında chicken var.
O öyle değil, o öyle değil.
Chicken, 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 chicken. Chicken konuşsana oğlum. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Sen kime?
Ya bir dur soba yakıyoruz mu birader?
Evet beyler, bugün Orta Çağ Craft'ın ilk serisiyle birlikteyiz. Hadi bay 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 bay. Evet, bugün çok fazla ten ten, ten dilimi yok ettim galiba. Bugün çok fazla Tentikra izlediğim için bu videoyu editleyerek Tentikra'ya benzer bir video yapıyorum. Yani adım adım gideceğiz. Başla! Adım birin ilk maddesi olarak bir köye ev inşa edeceğiz. Ve bu evde, bu evin inşa konumu da aynı zamanda köyün içinde olması lazım. Bu yüzden elimden geleni yapmalıyım.
Ya yan artık.
Bağırma lan! Neyse. Benim sesim çok mu geliyor? Bize ne?
Filmlerde mi istiyorsunuz? <laughs> Dizilerde mi istiyorsunuz? O zaman.
<coughs> İbrahim öleceğiz. İçeriği havalandır. Konuşabiliyoruz ya. Evet, altı odunla başladık. Medeniyet, mede, Orta Çağ'daki medeniyetimizin ilk görevimiz kendimize bir köy, köye yakın bir sığınak inşa etmek.
<laughs> An. Birazcık abartalım sanki ilk.
Köye yakın, evet lazım. Lazım ben.
Bir dur soba yansın be, donuyorum şurada.
Camı aç kanka. Vallahi sabah zehirlenmesi yaşayacağız. Evet beyler, bugün yanımda chicken var. Bir dakika ya, ben zaten chicken demiştim. Bize ne?
Ya yan artık ya.
Yok. <laughs> Bir crafting table yaptım. Biraz çubuk yapalım. Biraz, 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 biraz.
Yanıyor, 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 yanıyor.
Eşya yapmam aslında.
Yani, yani, yani.
Yanıyor. Yeri vardı yani.
Şura bitti ya.
Eee, ne yapak? Mi çıkalım? Aa, ya kardeşim sen o oyuna başlamayacaksan ben kendi ilk kendi medeniyetimi kururum kardeşim. Bu arada ee, şunu yapacağız. Bu tavuk, Steve'in sevdiği tavuk. <laughs> Minecraft filmini izlediyseniz bilirsiniz. Steve'in sevdiği bu tavuk ee, kendine kasaba yapacak. Yani şehir artık medeniyet neyse. Ben de ben de kendime kuracağım bakalım.
Sıçtık.
Tabii sonunda savaşacak mıyız onu bilemeyiz. Bu uzun sürecek. E belki de en sonunda birbirimize karşı çıkar ve savaşırız. Bunu kimse bilemez. Allah haricinde.
Ne olur seninle yaşayayım.
İmana geldik. Hayır.
Ben medeniyetimde benden başkasını istemem. Ha bir de köylüler.
Ha.
Tam o sesi verecektim biliyor musun?
Kanka sen nereye gittin?
Ben yoğum.
Karakteri de yüklenmiyor bende ya. Çok komik gözüküyor.
Sipsiyah.
Ben korkuyorum şu an.
Sipsiyah. Şimşekler.
Ben korkuyorum şu anda bundan. Görsem mesela.
Abi ben bir de var ya gece kamuflaj olurum he.
<laughs> Surlarda dolaşırken görüyorum bunu. Bak gibi önüme çıkıyor. <laughs>
Düşünsene tam sen bir kapıdan geçerken önünden bir koşuyorum. İyi de sen benim surlarımda yaşayamazsın ki.
Hayır ben kendi surlarımda yapacağım ya.
Wow, wow güzelmiş. Böyle tam böyle geleceğim koşuyorum. Kaçacağım.
Ben de odun kırmadım.
Kursaydın. İlk medeniyeti ben kuramayacağım.
Niye?
Evet. Adım birin ilk maddesi olarak kendimize bir Berineko yapmamız lazım. Ama onun için birazcık malzeme toplayalım. Klasik Minecraft'taki gibi. Evet. Oyunun baş... O ne?
Nereye bakayım? Ha, hangi ne modu yükledin ya? <laughs>
Aman boş ver, savaşacağız. Kardeşim orta çağdayız diyoruz sana.
Anlayacağım ya, ne modu yükledin gene?
Keten. Arkadaşlar çıkın ağlıyor.
Kanka bu craft niye mavi?
Boş versene sen. Oha bu ne? Wow yapıyor.
Kanka ya.
İyi de. Kardeşim orta çağdayız diyoruz sana.
Kanka. Silahların ağzına sıçmışsın. Hangisi hangisi tahmin edebilirim.
Kılıcım kırıldı.
Ben de dünyaya giremiyorum ya. Şimdi aşı vurulma olayı çok kötü bir olay.
Ya boş ver çıkın, anlatma.
Hayır hayır kan hayır hayır bak kan aldırdığında bir şey yok da.
Anlatma.
Hiç aşı vuruldunuz mu bilmiyorum.
Aşı vurulacaklardır illa oğlum. En azından.
Aşı vurduğunda kolum bir ağrıyor, sol, sol omzum böyle.
Neyse. Bir dakika ya. Videoya devam edelim arkadaşlar. Biz oyundan koptuk ya. Neyse. Biz e,
Ben de oyundan koptum, giremiyorum bile.
oyundan e, o kadar değil. Ah, ah ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Kılıcım kırıldı. E, e, neyse. E, biz ağaç toplamamız lazım çok fazla. Çünkü ağaç lazım olacak. Ev yaparken, barınak yaparken. İlk başta barınak, ondan sonra barınağa geçtim.
Ya giremiyorum.
Neyse. Adımları zaten takip edersiniz. Editle onların hepsini koyacağım.
Giremiyorum.
Girersin, girersin.
Giremiyorum. Vallahi giremiyorum.
Girersin, girersin.
Bugün beni kullan.
Oh!
Çık gir yap, çık gir yap ben de. Çık gir yap.
Sen kimsin lan?
Hayır. Ah, öldü. Oh, silahım var. Hemen taş toplayalım biraz biz de. Anladınız arkadaşlar. Kızımız bir daha kırıyor falan. Tamam, mızrağımız var ama mızrağında bir ömrü var sonuçta. Tamir veya kırılmazlık büyüsü basmadan arkadaşlar. Gider. Ve onda yani çok nadir bir şansla çıktı. Çok şanslıyım. Yoksa biterdik vallahi. Şöyle.
Kanka çık gir yapsana iki dakika.
Onu şu an halledemem çünkü arkamda bir zombi ordusu var. Çok belli abi, sesi geliyor.
Eğilsene mi?
Korktum. Ne eğilmesi? Eğilip ne yapacağım?
Silah sıkıyor ya eğilip.
Eğilip sıkmam ki bunda.
Hı.
Basılı tutunca direkt sıkıyor. O modu yüklemedim ya.
Kanka bir çık gir yap ne olmuş?
Dur ya. Sen uğraşacağım yeter bak.
Ya dünyaya giremiyorum, dünyaya giremiyorum.
E tamam, bir dakika bekleyeceğim. Atlarımı keseyim. Atlarımı keseyim. Atı sonradan ihtiyacımız olur ya. Köyde möyde bir yerde buluruz illa. Uh, beş tane oldu bile.
Ata niye ihtiyacı olacak?
Demir deri bot yapmak için.
Ne kes hem?
Kestim çoktan bile. Ve beş tane deriyi çoktan topladım. Çok caniyim. Şaka yapıyorum, çok cani değilim. Ben cani değilim arkadaşlar. Ben cani olmam. Ben cani olmak istemem. Ben belki çıkın ister. <laughs> Tavuklar. Ölün. Abi ben adayı dört tur attım biliyor musun? <gasps> Koyun. Koyun.
Abi iki dakika bir çık gir yapacaksın alt tarafı ya ana.
Koyun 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 koyun. Kolay mı? Kolay mı? Ko <gasps> Köy.
Oğlum iki dakika çık gir yapacaksın, dünyaya giremiyoruz.
Abi kes. Tamam. Allah Allah. Tamam diyoruz. Şükür yapacağım.
Ne zaman yapacaksın?
Birazdan.
Birazdan biraz.
Köye geldim kardeşim. Şimdi beni konuşturtma. Bak iç, içinden koyunun içinden patates çıktı. Ağzında galiba beş tane patates vardı. Onun nasıl oluyorsa.
Oyunun içine seç. Buna ne diyeceğim?
Hı. Ee, aa, bilmiyorum.
Kanka bu niye egzoz gibi patlıyor? Bir şey mi var bunda?
Yok o şey. E, soba böyle egzoz gibi bam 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 ses çıkarıyorsa o şey demektir ya. Ee, so soba çok iyidir. Yani hava alıyordur. Soba çok, şu an çok sağlıklı demektir. Şey demesen daha iyi olur bence. Daha mantıklı. Oha! Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ne yap biliyor musun? En çok inek kesmeye odaklan bence. Kanka inek inek kestim, üç tane altın verdi bana.
Dünyaya girsem zaten inek keseceğim.
Ha, tamam be. Hemen şey yapma. Bizi bu kadar, görüşürüz görüşmek.
Çünkü bir şey bitti.
Şey bitmedi. <gasps> Tavuk. Steve tavuğu çok sever. Çok sever. Çok sever.
Dur sus sus sus.
Ya bu zombi arkası dönük beni nasıl görüyor acaba?
Bu oyun niye bu kadar donuyor ya?
Dev zombi mi geldi acaba? <laughs>
Oha tavuğa bak. Tavuk değil maşallah, başka bir şey de. Oha tavuktan M P kırk beş çıkıyor. M P kırk ne öyle bir şey çıkıyor. Tavuğun artık tüyünü alamıyorum. Tüy çıkıyor ama alamıyorum.
Lan üç seksen.
İnekten et çıkıyor. Etini alamıyorum.
Tavuk mu oynuyor?
Hı hı.
Videona bakacağım. Ne zaman yüklersen acaba? Sen video yüklüyor musun bayağı?
Ya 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 ya. Yo yüklemiyorum işte.
Niye yüklüyorsun? Biriktiriyor mu?
Hı, aynen. Bir tane video.
Para mı biriktiriyorsun kanka?
Bir şey derdim de sana. Neyse.
Çocuk para biriktirir gibi video biriktiriyor.
Kime çocuk diyorsun lan?
Çocuk kronik olarak çocuksun yasalara göre.
Değilsin. Değilim lan.
Nesin?
İnsan.
Şey buldum.
Aynı köyü bulduk.
Yok.
Köyün, köyde. Evet tamam, aynı köyü bulduk o zaman.
Niye? Aynı köy buldum.
Burası benim köyüm. Çık git buradan. İlk ben buraya evimi yapıyorum, bana ne?
Tamam ya. Ben bakacağım.
Çık köyümden. Çık. Yağmalayamazsın. Burası benim köyüm.
Tamam yağmalamayacağım oğlum.
Köylülerime bir şey yapanım olacak. Vurma. Vurma. Oğlum blok daha düşemiyor yere ya. Oyun çok fena kasıyor. Ne yapıyorsun?
Birazcık saman aldım. Dört tane.
Ya samanlarımı bırak. Onlar hayvanların. Bırak lan. İyi ben senin köyünü bir, yağmal, bir güzel yağmalayayım da görsen.
Bunların karşılığını vereceğim.
Neyle?
Ee, buradaki bak bir. Buradaki bütün samanı alayım. Şu anda üstünde durdum.
Hı hı.
Sana dört, dört tane demir vereyim.
Hı hı.
Çevrilmiş.
Hı hı.
Sekiz.
Hı hı.
On üç tane.
Ben zümrüt istiyorum.
Ne zümrüt ya?
İşine geliyorsa kardeşim, yoksa samanlarımı bırak.
Tamam. Kaç zümrüt?
Beş.
Beş.
Kaç, kaç tane saman aldın?
Hepsini aldım.
Kaç tane çıktı işte?
Hepsi.
on altı.
on altı tane.
dörde. dört. dört.
Bir dakika ya. dört zümrüt istiyorum, tamam.
Tamam. Borcumu yaz.
Borcuna mı yazayım, tamam.
Hı hı, borcumu.
Yazarız. Yazarız baba. Yeter ki borç.
İstersen sana surlarda yardım edeyim.
Hayır.
Borcu bırak.
Hayır. Ben şimdi çizeceğim. Ben şimdi çizeceğim. Şimdi köyümden gider misin?
Dur dur. Gideceğim. Şey yapalım.
Hadi acele et. Köyümden git. Kö- git köyümden. Git köyümden. Git köyümden. Git köyümden.
Beni düşürüyorlar arkadaşlar.
Olsun. Burası benim köyüm. Benim med- evet, aslında daha medeniyet kurmadık, evet. Onun için biraz da bayrağa ihtiyacımız var.
Ya ben kö ben ben sokacağım, medeniyet yapmayacağım. Ben şu uzaklara bir yerlere ev yapacağım.
Evet, şu an ilk binamızı inşa ediyoruz.
Ben kendi halimde yaşayacağım bu canlar.
Bana ne? Medeniyetini kurmazsan o orta çağda seni yerler.
Niye?
Çünkü oyunda bir tek bu modlar yok. Canım bir gözleri şey oldu ama. Maalesef evet, bu doğru.
Ne şükür.
Şöyle ki bu oyunda bir medeniyet modu daha var.
Ne?
O medeniyet modunda e, medi kend, sana hep saldıracaklar. Yani bu yüzden sana medeniyet kur diyorum çünkü seni bir anda yok edebilirler. Evet. Tek kişi yenmen zor. Şaka yaptım, böyle bir şey aslında yok.
Ya yapma, zaten bir yer benim acıyor. Bak hala oraya sokuyorum yani. Bak zaten canım yanıyor şu an.
Ne yapayım? Demir golemi mi öldürsem?
Niye öldürüyor? Üç tane koruma vardı işte. Yağmalama, yağmalama falan olacak mı?
Hı. Benim köyümü yağmalarsan benim köyümü yağmalarsan sonu kötü olur ama başkasını bilmem.
Oh, oh! Sen benim köyümü yağmalayacaksın. Yağmalayacak mısın?
Tabii sen benim ya benimkini yağmalamadığın sürece hayır.
Ya ben yağmalama falan <laughs> yapmayacağım ya. Ne yapacağım ben? Ee, küçük bir kasaba şey biraz senden üç köylü alırım.
Hayır lan, sen benden niye köylü oluyorsun kardeşim?
Üç zümrüt yumurta.
Hayır. Oğlum benim silahlar niye kırılıyor? Hı, kırılıyor. Kardeşim çok kırılıyor bunlar. Ölsene kardeşim. Silahım bitti, silah. Kardeş vallahi silah bitti. Abi. Hadi. Az kaldı.
Yo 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 hadi. Hadi koçum. Hayır. Kaç kaç kaç. Lan nasıl kaçamıyorum? Hayır, çit varmış. Hayır. Kardeşim artık ölür müsün? Hı? Adamım yetmedi ya. Ne yapacağız? Eşyalarımı böyle bir şuraya koyayım. Olacak olacak. Silahım az. Ne yapmalıyım? Sprey mi? Gri buraya. Ha, boyaymış.
Kanka sizin oraya bir tane köprü yapsam daha kolay ticaret için olur mu?
Bilmem, onu ben düşüneceğim.
Ya da alt geçit.
Altı üç olmaz ama. Başka bilmiyorum ya. Merak etme, ben o orayı ben halledeceğim, sen değil de.
Niye?
Niye biliyor musun? Seni hiç alakadar etmez. Çünkü bu seni hiç alakadar etmez. Koyun gördüm orada. Duruyordu oracıkta. Sadece masum masum. Ama merak etme koyuncuk. Ben seni. Oh oh. Hmm, ondan ihtiyacım var. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, bu kısmı kestim çünkü odun toplamak için ayrılmıştım. Üç tane demir balta değiştim. Bu yeni incesi. Aa, ben yatak koymayı unuttum ya. Bir dakika, yatağımızı koyalım. Şu şekilde. Yeniden doğma noktamızı da ayarladık.
Kanka sen de ticaret yapman çok zor. Bir şey sunuyorum sana. Bana.
İyi de şu an ne yapayım kanka, daha ev barınak yapmadım ya. Adım birin ilk maddesini daha yapmadım ya.
Hayır yani adım birden sonra şey ticaret
İlk maddesi bir de daha üç madde daha var.
bir şey yapayım diyorum. Bana. Seni.
İyi de öyle öyle öyle.
Hayır yani ticarete atılmaya çalışıyorum. Bana. Bu seni hiç alakadar etmez. Çok sinir oluyorum bak böyle şeylere.
Ne bana.
Bir de üstüne tekrar ban, ban ediyorum ya. Ben de bir şey söyleyeyim mi? Bayağı demir var. on beş tane pişirilmemiş madenden.
<laughs> Oha.
Bir de şey on yirmi dokuz tane daha var.
on beş tane daha var.
Yok. Yok. Şey e, on sekiz zümrüt karşılığında.
Oha.
Yok yok.
üç demire yapıyor bak adam benden on sekiz düşüyor.
Ama evet evet o yanlış oldu şey. iki yüz elli zümrüt. <laughs> iki yüz elli zümrüt. İşine geliyorsa kardeşim. İşine geliyorsa. Evi kırdım ya.
Biz dört demir anlaşmıştık değil mi? on altı tane şey.
Aa, dört demir demedim ben, dört zümrüt dedim kanka.
Evet. Ha işte dört demir pardon.
Nereden öldürün lan? Uy. üç saattir bu odunlar için uğraşıyorum, lütfen şey ev olsun artık. Ev değil ya bu, direkt bizim şey ya. E, kabile, kabilenin ağasının evidir babu.
Kabile reisi.
Hemen şöyle yapalım buraları. Güzel olacak ya benim ev. Ya evin dış görünüşüyle hiç uğraşmak istemiyorum ama belki sonradan uğraşabilirim. Şu an pek uğraşmaya değmez. Bizim bir de taş keser yapmamız lazım biraz. Arkada da yazan okunuyor neyse. Yamak ya. Bu kadar da kasma be kardeşim. Bir yemeği, sadece bir tane yemeği yemek için üç kere aynı yemeği yiyorum ya. Bu kadar da olmaz mı bu? Hadi be yaparsın. Yok yapamaz. Yetmez. Yetmez. Yetmedi. Acında ya. Tamam.
Tamam. Şimdi bu evimize şuraya da kıralım. Kalan odunlarımızı şuraya atabilirim. Ya bunlar. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Artık otuz iki tane demirim var. Aa, benim yayım varmış. Oo, bir adet tüfek var ve dokuz tane mermisi var, evet. Oha! Çok basit. Kanka sana çok basit bir yöntem göstereyim mi? Çabuk yanıma gel, çıkın. Çabuk yanıma gel. Çabuk. Çabuk gel. Sana gel dedim çabuk.
Ha?
Bak şimdi geliyorsun. Bunu alıyorsun. Yapıyorsun. Bir tek oluyor. Oo. Ne kadar kolay değil mi? Ama aynı zamanda o mermiler aynı zamanda bizim tüfeğimizin mermisi olduğu için çok harcamak istemem ama hepsini yap gitsin kardeşim. Ya da hepsini yap be. Bir tane, dört tane yapalım. Üç tanesi bize kalsın. Ne? Empty sapmış. Oha! Ne istiyor biliyor musun? Sarı boya, gri boya, çakmak taşı ve çelik. Oo, bu yapılmaz baba. Pekala, artık evi yaptığımıza göre bence bir köye ev yap görevini iptal edebiliriz.